Sevgili diziseven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. MasterChef 2020'ye katıldığı ilk günden beri iddialı açıklamaları ve yemek yapma konusundaki oldukça yetenekli olan Barbaros Yoloğlu bütün elemeleri geçerek 16 kişilik ana kadroya adını yazdırdı. Yarışmanın ilk haftasında kırmızı takımda yer alan Barbaros, mavi takıma karşı kaybettikleri oyun sonrası Duygu Acarsoy ile tartışma yaşamıştı. MasterChef Barbaros eleme potasına gidecek ismin belirlendiği oylama sırasında "Bu kıza uyuz oldum, haftaya takımımı alıp elemeye göndereceğim" sözleriyle dikkat çekmişti. MasterChef Türkiye'de zorlu bir maratona atılan Barbaros Yoloğlu "Gardınızı alın" sözleriyle rakiplerini uyarmış, daha ilk bölümlerde ne kadar iddialı olduğunu ortaya koymuştu. Bodrum Bitez'de bir restoranda aşçılık yapan 26 yaşındaki Barbaros Yoloğlu, Instagram'da 32 bin kişi tarafından takip ediliyor. Yarışmacının eskiden çok kilolu olduğu ve bir hayli kilo verdiği ortaya çıktı. Büyük değişimiyle sosyal medyada gündem olan MasterChef Barbaros verdiği kilolarla görenleri şaşkına çevirdi. Barbaros özellikle et ürünlerinde kendisine güvendiğini ifade ediyor. Aynı zamanda kendinden emin tavırlar sergileyen yarışmacı mutfakta her konuda iyi olabileceğinin altını çizdi. Final turuna kalmayı başaran yarışmacı burada bugün Barbaros yazılı önlüğü alıp çıkacağım sözleriyle iddiasını ortaya koydu.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.